Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Döndük dolaştık Alman çoban köpeğinin Mekke'si gibi. Geliyorum geliyorum yine Von Tuni'ye geliyorum. Şimdi bugün kameranın arkasında Tuncay abi var. Tuncay abi çekiyor. Soner, ne yapıyorsun?
İyiyim abim, sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Nasılsın ya? Şimdi arkadaşlar ben 4 gün önce geldim. Naomi'yi tekrar getirdim. Tekrar Naomi'yi çiftleştirmek için geldik. Zaten nereye gideceğiz? Yani kendi <laughs> köpeklerimiz gibi sağ olsunlar. Ya burası böyle çok sıcak. Böyle inanın aile ortamı. Geliyorsunuz. Hani çayınızı kahvenizi içiyorsunuz. Ya köpek merakınız varsa arkadaşlar. Hani illa şu köpek bu köpek değil. Buraya gelin. Bu aileyle tanışın. Bunlar çok köpek sever, hayvan sever insanlar. Ciddi anlamda. Hem de profesyonel yetiştiriciler. Soner.
Efendim abi.
Şimdi bak geçen geldik videoda erkekleri gösterdik. Dişileri gösterdik, tamam mı? Şimdi bize abi herkes diyor ki ya gidiyorsun orada işte çektin ettin biz koca köpekleri biz bunların yavrularından istiyoruz diyor millet.
Evet.
Bize yavru göster. İnsanlar yavru görmek istiyor abi. Birkaç tane buraya böyle getir yavrulardan.
Tamam, getirelim abi.
Getir çekelim gösterelim abi insanlara.
Tamam.
Öyle devam edelim.
Tamam, başlayalım istersen.
Tamam başlayalım. Sen istediğin yavruyu al.
Tamam. Tamam abi.
Arkadaşlar bunlar
Dişiler.
da dişiler. Tuncay abi bak ilk defa görünüyorum bu sefer kamerada. <laughs> Evet arkadaşlar bunlar ne yavrusu Soner?
Abim bunlar şimdilik sürpriz olsun. Yurt dışı çiftleşmesinden olan bir yavrularımız.
Öyle mi?
Bu iki dişiyi Allah nasip ederse yarıştıracağız. Kendimize ayırdık. Yani bakalım. Tabii ki zaman gösterecek.
Ya Soner erkek gibi duruyor ya, şuna baksana ya.
<laughs> Teşekkürler.
Bunlar kaç günlükler?
Kaç günlükler baba?
76-77 gün.
Bunlar 76 yani 2 aylık, 2 ayı yeni geçmişler arkadaşlar.
2,5 aylık diyelim abi, daha doğru olur.
2,5 aylık
2,5 aylık. Bunlar öbürlerine göre biraz daha
Büyük.
büyük.
büyük boydalar. Abi isterseniz bir koyun şöyle.
Ama tabii bırakalım abi.
Aynen.
Şöyle gösterelim.
Hoppa. İlk defa çıkıyorlar dışarı, aşıları bitmediği için henüz.
Minnoşlar.
Maskeler ama ben buradayım diyor, baksana. Çok güzel ya. Harika. Arkadaşlar bunlar sürpriz. Hangi anne babadan olacağı?
Aynen. Yok, anne baba belli.
Ha, anne baba belli canım da isimler sürpriz.
<laughs> Şu an aynen şimdilik. Şimdilik diyelim.
Ne yaptın? VA eşleşmesi mi yaptın geldin böyle?
Sayılır. Sayılır abi.
<laughs> Arkadaşlar çizgi hep belli. Yani köpekler artık böyle öyle bir oturmuş ki erkekler, dişiler. Yani Allah Allah Allah. Gel bakayım sen buraya. Kalıp öyle oturmuş ki. Tamam tamam kızma. Yani hayvanların sistemini Tuncay abi oturtturmuş. Her açıdan yani yavruların hangi dişiden olduğu kendi ellerindeki çok da fark etmiyor. Onun sisteme göre hangi erkeğe çiftleştireceğini artık Tuncay abi çözmüş. Soner'e de işin sırrını vermiş. Sistem bu şekilde babadan oğula devam ediyor. Bakın arkadaşlar gerçekten de hayvanın kafası, cüssesi, bir de tüy kaliteleri çok güzel Soner. Yani tüy kaliteleri gerçekten çok güzel.
Evet abi ya.
Arkadaşlar bu tüy kalitesi çok önemli. Bazen hayvanlara bakıyorsunuz, evet kemik yapısı şusu busu çok güzel ama hayvanın üzerinde istenilen tüy yok.
Tüy yok.
O istenilen çıplak.
Çıplak duruyor köpek.
Yani köpek gerçekten de hatlarını belli edemiyor yani.
Aynen öyle. Bir de hep zayıfmış gibi görünüyor abi. Baktığın zaman mesela tüysüz hayvan kilo almıyormuş gibi görünüyor.
Evet. Sanki kilo almıyormuş gibi.
Bol tüylü köpek her zaman avantaj.
Ya şöyle tabii hani onu da yanlış anlarlar. Arkadaşlar burada kastettiklerimiz bizim hani long hair yani uzun uzun tüylü değil.
Uzun tüylü değil. Evet.
Kısa tüylü yapıdaki köpekler içerisinde yani hani böyle görüntüsü, o yelesi, duruşu falan filan, o tüy kalitesi gerçekten çok önemli.
Bol tüylü. Tüy kesimi biraz daha bol. Aynen öyle.
Mesela bu hayvanlar dişi olmasına rağmen çok hem kasalılar hem yapılılar, kemik yapıları çok iyi ve tüy kaliteleri çok hoş köpekler yani. Kardeş değil mi ikisi bunlar?
İkisi de kardeş.
Çok güzeller ya. Gerçekten çok güzeller. Bıdıklar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar geçen videolarda birisi biz yapmıştık milyonluk köpekler diye bir başlık <laughs> koymuştuk.
Şunu alayım demez. Neye göre belirleniyor yazmış arkadaş.
Şimdi bazı hatırlar var böyle, tamam mı? Çekemeyeni neye göre belirliyorsun? Ben de dedim ki ben belirliyorum, kafama göre belirliyorum.
Doğru söylemişsin abi.
Arkadaşlar bakın her şeyin böyle insanlar zannediyor ki evet siz yavru köpek alırken o kadar dehşet paralar değil iyi bir yavru köpek sahiplenmek. Ama İyi dereceler yapmış, sınavlarını geçmiş, damızlık olmuş, yavru vermiş ve yavru bakmış, büyütmüş. Köpeklerin de bir maddi bir değeri var yani. Bu satmak amaçlı değil illaki.
Kesinlikle abi. Her şeyden önce emek var ortada. Yani harcanmış olan, verilmiş olan bir emek var ortada.
Tabii ki yani hani onun için adam soruyor. Yani arkadaşım buradan o tarz insanlara söylüyorum. Para verip alamayacağın köpekler var. Sadece hani bizim senin için değil, Almanya'da gitsen 1 milyon euro versen vermeyecekleri köpek var yani.
Kesinlikle öyle.
Onun için neye göre belirliyorsunuz değil.
Var.
Bir önceki gelen köpekler öyle değil mi? Yurt dışına satıldı yani.
Aynen öyle. İkisi de yurt dışına gidiyor.
Hani ikisi de yurt dışına gidiyor. Yurt dışından bir insan niye gelsin buradan köpek talep etsin? Demek ki dünya çapında iş yapılıyor. Dünya çapında kaliteli yavrular üretiyor ki insanlar bu nedenle tercih ediyor. Yani sebep biz burada böyle işkembe kübradan sallamıyoruz. Bu hayvanlar gerçekten ırkının en iyi hayvanlar, en güzel hayvanları olduğu için gelip burada bu köpekleri çekiyoruz. Bu köpeklerden bahsediyoruz. O nedenle makul yorumlar yapmak lazım.
Sağ olun.
Evet, VON TUNİ ailesini sevmiyor olabilirsin ama yapılan işe, bu işten anlayan insansın belli ki, yapılan işe saygı göstermelisin.
Saygı göster.
Evet abi, sonra varsa birkaç yavru daha değişik gösterebilirsek, birkaç yavru daha çıkaralım, onları da gösterelim.
Var var abi, getirelim onları da görsün. Tamam. Tabii tabii.
Devam edelim. Ses açık Soner, konuşabilirsin.
Abi maşallah gerçekten yürüyüşü falan da çok çok iyi. İlk defa dışarısıyla tanıştı yavrumuz. Ama oyuncağa falan da tepkisi gayet güzel.
Daha bu zamanla bu şey artacak zaten.
Tabii ki tabii ki. Daha ilk defa çıkıyor.
Tutmayı bilen bilmiyor. Şimdi bak biraz sonra tutacak.
Daha ne olduğunu bile çözemedi yani.
Aynen öyle. Heh, hadi bakalım. Karakteri çok güzel. <laughs>
Aferin sana.
Aferin. Bravo. Gel bakalım gel. Kazandın gel.
Evet arkadaşlar, bakın böyle hep köpeği kazandırarak, köpeği onure ederek yavaş yavaş bunlar böyle objeyle tanışıyor, oyunla tanışıyor. Bu köpeğin av güdüsünün yavaş yavaş artmasını sağlıyor. Tabi ilk defa çıkıyor, çime ilk defa basıyor, ilk defa oyuncakla tanışıyor.
Gel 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 gel.
Ama rahat köpekler. Çok rahat hayvanlar. Tedirginlik yok, endişe yok. Objeye merakı var.
Çok da güzel poz verdi Ergün abi. Bazı arkadaşlar yavrunun diyor resmini çek ya da fotoğrafını çek diyorlar.
Güzel poz verdi.
Gördüğünüz gibi yavrular sürekli hareketli olduğu için fotoğraf çekmek o kadar kolay bir durum değil yavrularda.
Tabii yavrunun hani ya şimdi yavru çok güzel oluyor. Elini değdiğin zaman hayvana, hayvan kendini kasıyor.
Kısıyor kendini, gıdıklanıyor, yatıyor, istediğin pozisyonu yakalayamıyorsun.
En güzeli arkadaşlar gelip canlı görmek.
Gelip canlı görmek.
Ya en güzeli budur. Zaten görmeden hani böyle köpek alınmaz yani.
Köpek alınmaz.
Gelip görüp deneyip öyle alacaksın.
Kafa nadir çıkan olan bir köpekte. O yüzden de yani bu yavruyu belli.
Abi böyle bir çek.
Tuncay abi sen bunu orada dur da bir anlat şöyle ya. Ben kameranın arkasında kalayım.
Şimdi arkadaşlar bu yavru gibi çıkan bir yavru çok nadir çıkan özel bir yavru. Neden deseniz anatomik olarak az sonra anatomisini görseniz kafa olarak yani gerçekten bir farklı bir kafaya sahip köpek.
Çok acayip bir stop var arkadaşlar.
Yani böyle bir yavru maşallah diyelim. Yani çok nadir görebilirsiniz. Yani şeyi de çok iyi, karakteri de çok güzel. Köpek yani her şeysiyle mükemmel bir yavru.
Soner bir koy istersen onu biraz bununla ilgili konuşalım.
Koyalım abi, durmuyor zaten.
Al Tuncay abi sen.
Gel. Gel oğlum. Bırak şimdi. Gel.
Küçük küçük küçük. Ha?
Dışarı çıkayım biraz gezsin. Gel.
Sal abi.
Ne. Gel. Gel oğlum. Ay. Bu yıl defa çıkar. Yani bugüne kadar hiç çıkarmadık. Aşıları daha tam yıldı. Ama bugün Ergün'ü kırmadık.
Bir daha söyle abi. Uzaktaydım. Ha, elinde tutsana bak.
Bu yavrumuz yıl defa dışarı çıkıyor. Ergün'ü kırmamak için dışarı çıkardım. Ben de kendim bir dışarıda gördüm. Kafeste çok beğenmiştim. Ama gerçekten anatomik olarak çok iyi bir yavru olacak. Yani kafasıyla, yürüyüşüyle, adımlarıyla her şeyi çok iyi. Mükemmel bir yavru. Yani inşallah ileriki zamanda bizi yanıltmaz. Yani şeyini de görürüz yani büyük vaziyetini de. Ama şu an için yani 53-54 günlüktü. Yani şu an için çok iyi bir yavru. Yani ifadesiyle, hareketleriyle güzel bir yavru olacak. Şimdiden daha yürümesi çok farklı bir yürümeye sahip. Çok özel bir yavru. Kafasıyla birinci bir söyleyeyim, yani bu köpekte olan stop her bir köpekte olmuyor. Yani gerçekten stop dediğiniz zaman yani kafa yapısından bahsediyorum. Yani güzel bir yavru. Yürümesiyle, hareketleriyle anatomisi çok iyi olacak. Yani yürümesi İngiliz atı gibi yürüyor. Yani bu da yarışmalarda Artı bir puandı. O yüzden hani ilk defa çıkardığımız için ben de yavruyu dışarıda ilk defa görüyorum çimende. Aşıları bitmediği için. Ama gerçekten çok iyi bir yavru olacak. Yani büyüdükçe size videolarını çekip atacağız. Ergün sizinle paylaşacak onu. Oğlum gel.
Çok fena bir şey ya. Maşallah.
Yani çok heyecanlı bir yavrudur. Yani
Soner bir tut da şunun kafayı bir gösterelim.
yarışma için dağılmış bir yavru olacak inşallah.
Abi geç sen de yanına istersen onu. Soner bu tarafa bak. Soner.
Evet, yavrumuz böyle. Yani maşallah diyelim. Nazar değmesin yavrumuza.
Maşallah, sübhanallah. Gerçekten de acayip, acayip bir şey.
Herkesin hayal ettiği bir köpek. Tabii ki biz de hayal ederiz. Büyük vaziyetini görmek istiyoruz.
Abi biz bu şekilde yavruları gösteriyoruz da buradaki en büyük emek de annemin. Yani yavruları bu aya kadar büyütüp besleyen.
Evet. O saklanıyor.
O da videonun arkasında ama yani buradan ona da ne kadar teşekkür etsek az.
Gel sen de göstereyim Fehmi abla. O şimdi üniformayı giymedi ya.
<laughs>
Şöyle, şu ortaya doğru tutsana sonra. Heh, öyle tut, bir kapak fotoğrafı alalım. Fehmi abla seslen.
Şimdi
Tekrar. Harika. Muazzam. Sen nasıl bir şeysin ya? Cenab-ı Allah nasıl yaratıyor? Hayret bir şey ya.
lütfen maşallah diyelim arkadaşlar, nazar değmesin yavrumuza.
Maşallah.
Maşallah, subhanallah. Evet arkadaşlar, bu böyle yani çok sık görebileceğiniz türden bir köpek değil.
Tamam. <laughs>
Tuncay abi, şimdi istiyorsanız bir şeyi gösterelim. Siyah vargası buraya kadar geldi.
Evet,
Tabii, tabii abi.
Kendi yavrumuzu da bir görelim değil mi?
tabii.
Tabii tabii abi.
Tabii tabii. Şimdi onu da çıkarıyoruz.
Hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu da bizim
Hey, Vargo.
Vargas. Bu da Naomi'den olma.
Hani oğlum?
Nando'nun oğlu. Maşallah.
Hey, Vargas.
Seslen bakayım.
Hey, Vargas.
Soner'e aşık olmuş zaten köpek.
Hani oğlum?
Evet, en son videoları çektiğimizde Naomi'yi çiftleştirmiştik biliyorsunuz. İşte doğdular, büyüdüler.
Hey, Vargas. Hey.
Bunlar 11 kardeş doğdu. Bu Tuncay abilerin babalık hakkı olarak <coughs> aldıkları ama muhteşem, çok güzel.
Hey.
Yani gerçekten de çok güzel oldu. Yani siyah köpekte şöyle bir anatomiyi yakalamak, böyle bir tüy yapısını yakalamak muhteşem bir şey. Hani True Blood olarak, üreticisi ben olarak benim gurur duyduğum bir köpek.
Çok güzel bir hayvan maşallah. 10 numara 5 yıldız. Süpersin sen. Çıt, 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 çıt. Gel bakayım gel. Gel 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 gel.
Hey Vargas. Hey hey. Ne? Hop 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 hop.
Evet. Arkadaşlar işte görüyorsunuz biz de Vontuni'ye boşa gelmedik. Hani güzel bir dişimizle iyi bir erkeği çiftleştirerek böyle bir siyah köpek elde ettik. Babaya çok benziyor zaten.
Hey.
Gerçekten de babanın fotokopisi olmuş. Çok hoş olmuş. İşte özenle yapılan çalışmanın sonucu böyle bir köpek oluyor arkadaşlar. Şu anda Tuncay abi şu an dese ben bu köpeği veriyorum. Yurt dışında bu köpeği almak için 50 tane adam üstüne atlar bu köpeğin yani.
Evet.
Abi özellikle yarışmadan sonra çok fazla mesaj geldi. Telefonla aradılar.
Evet, beni de çok arayan oldu.
Ya dediler satın ya da satmak istiyor musunuz falan. Biz satmak için almadık hiçbir zaman. O yüzden yarıştıracağız. Allah'ın izniyle iyi işler yapacağız inşallah.
Maşallah çok güzel oldu. Şimdi yeni eşleşmemizden de Darko'yla yaptık arkadaşlar.
Evet.
Darko'nun da ilk gösterdiğimiz erkek yavrular da Darko'nun yavrularıydı.
Hayırlısıyla inşallah. Evet, ilk iki erkek yavru Darko'nun.
Oradan da yine inşallah Allah nasip ederse bir aksaklık yaşamazsak güzel yavrular elde ederiz diye düşünüyorum yani.
Çağırsana anneciğim onu.
Evet arkadaşlar, geldik Vontuni'ye. Sağ olsun Tuncay abim yine bizi ağırladı. Arkadaşlar siz de gelin. Bakın köpek merakınız varsa buradan bütün köpek severlere, illa Alman çoban değil, gel buradan bilgi al. Neye alacaksan yine git o köpeği al ama Alman çoban köpeklerini de gel gör burada, fikriniz değişir. Abi sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Yani emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim söylediğim bir şey var mı? Yok. İnsanlar gelsin, görsün. Yani canlı gördükten sonra kararını ona göre versin.
Aynen. Görmeden köpek almayın arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Hoşça kalın.